Trabzonspor, Fransa ekibi Rennes'ten Kazeem Olaigbe'yi kadrosuna kattığını açıkladı. Transferin maliyeti de açıklandı. Trabzonspor, Belçikalı sol kanat oyuncusu Kazeem Olaigbe'yi transfer ettiğini açıkladı. Trabzonspor'dan KAP'a yapılan açıklama şöyle: profesyonel futbolcu Kazeem Aderemi J. Olaigbe'nin, kulübümüze kesin transferi konusunda Stade Rennais FC ile anlaşma sağlanmıştır. Anlaşmaya göre, Stade Rennais FC'ye, sözleşme fesih bedeli olarak 5 000 0003 avro 3 taksit halinde ödenecektir. Ayrıca, futbolcunun bir başka kulübe transfer olması durumunda elde edilecek transfer bedelinin, işbu anlaşma dolayısıyla söz konusu kulübe ödenen, ödenecek bedeller düşüldükten sonra kalan kısmının, %15'i ödenecektir. Profesyonel futbolcu Kazeem Aderemi J. Olaigbe ile 5 yıllık anlaşma sağlanmıştır. Yapılan anlaşmaya göre futbolcuya, 2025 ila 2026 futbol sezonu için 1 300 bin avro garanti ücret, 2026 ila 2027 futbol sezonu için 1 350 bin avro garanti ücret, 2027 ila 2028 futbol sezonu için 1 400 bin avro garanti ücret, 2028 ila 2029 futbol sezonu için 1 500 bin avro garanti ücret, 2029 ila 2030 futbol sezonu için 1 600 bin avro garanti ücret ödenecektir.